Herkese merhaba. Uzun zaman sonra ilk defa kitap alışverişi yaptım ve oldukça heyecanlıyım. Çok merak ettiğim kitapları aldım. Ve bu aralar Amazon'da çok güzel indirimler oluyor. Ben de onu kaçırmak istemedim. Zaten böyle kitaplara zam gelecek, zam gelecek diye herkes duyurduğu için ben de birazcık korktum aslında. Ve birkaç tane kitap almak istedim. Aslında çok fazla kitap yok ama merak ettiğim kitapları alayım dedim. Ne olur ne olmaz zam gelirse bir daha alamam. Bir de böyle yılın son alışveriş videosu olsun istediğim için aldım. Şöyle kolim var. Ben aslında önceden açtım koliyi, burada çok zaman kaybettiğim için. Bir de şöyle minik bir kolim var. Yine bunu da birlikte açarız. Böyle Amazon'dan küçük bir koliyle geldi. Zaten biliyorsunuz Amazon hep koliyle gönderiyor. Hemen merak ettiğim kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir seri aldım. Aslında seri değilmiş galiba. Böyle tek tek de okunuyormuş. Ama ben seri olarak bildiğim için o şekilde aldım. Ayfer Tunç'un serisini aldım. Şöyle göstereyim. Osman kitabı. Çok merak ediyorum bu kitapları ve gerçekten uygun fiyata aldım. Normalde etiket fiyatı elli ama ben yirmi ya da on dokuza mı öyle bir şey aldım Amazon'da. Bayağı iyiydi. Bütün sitelerden daha uygun aldığımı düşünüyorum. Yani kaçırmak istemedim o yüzden. E, zaten ne yazarı okumak istiyorum. Aslında Aşıklar Delidir ya da Yazı Tura mıydı? Öyle bir kitabı da var bende. Çok emin değilim. O kitabıysa eğer inşallah o kitabıdır. E, o kitabı da var bende ama onu, okuma, onu okumak istemedim. Bunlarla başlamak istedim. İlk olarak Osman'ı aldım. Bayağı da kalın bir kitap ve böyle röportaj şeklinde e, galiba. Aynen o şekilde yazılmış bazı yerleri. Bilmiyorum nasıl olacak, merak ediyorum. Böyle gene hasarsız geldi tabii ki. İlk kitabım buydu. Şuraya koyayım. Bir diğer kitabım yine Ayfer Tunç'tan Kapak Kızı. Bu şekilde. Bu birazcık daha ince bir kitap. Bunu çok fazla sevmiyorlar aslında. Daha çok e, Yeşil Peri Gecesi'ni seviyorlar. Aynen. <laughs> İsmine baktım, yanlış söylemek istemem çünkü. E, ama ben yine de bunu da almak istedim. Yani ilk bunu okuyacağım. Sonrasında e, Yeşil Peri Gecesi ile Osman'ı okumayı düşünüyorum. Ben bu şekilde sıralama yaptım. Ama siz istediğinizde de başlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani böyle e, sırasıyla gitmiyor sanırım seri. Öyle öyle biliyorum, bilmiyorum. <laughs> Neyse. E, bu kitabı da aldım. Bu arada ben bunlarla alakalı bir şey söyleyeceğim. Yani ben Ayfer Tunç olmasa yani bu kitapları almazdım. Gerçekten kapak tasarımı o kadar kötü ki. Ve bence çok kötü. Bilmiyorum. Ben hiç beğenmedim kapak tasarımlarını. Daha güzel olabilirdi bence. Özellikle bu kapak kısmının e, kapağı daha farklıydı. Bu şekil yapmışlar. Hadi bu bir tık daha iyi gibi ama bilmiyorum neden bu kadar kötü, anlamadım. Gerçekten beğenmedim kapak tasarımlarını. Ama yapacak bir şey yok yani. Sırf Ayfer Tunç'un hatırına aldım. Bir diğeri de Yeşil Peri Gecesi. Bu kitabı da merak ettiğim için aldım tabii ki. Serinin hepsini almak istedim. Gerçekten uygun fiyata gelmişti. Yine bu da birazcık daha kalın bir kitap.
E, konularını çok fazla bilmiyorum. Yani insanların yorumlarına göre karar verdim almaya. Yazarın başka kitaplarıyla da başlayabilirdim ama bu seri böyle çok popüler ya. O yüzden ilgimi çekti ve almak istedim. Bir diğer kitabım Seray Şahiner'den Ülker Abla'yı aldım. Yine bu kitapta biliyorsunuz Seray Şahin, Şahiner'in Antabus kitabı var. Ben çok severek okumuştum. Böyle herkese de tavsiye ettiğim kitaplar arasında. Şuraya eklerim yorum videomu da. Oraya gidip bakabilirsiniz. Merak ediyorsanız kesinlikle o kitaba şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Harikaydı ve böyle bütün kadınların okuması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki erkekler de okusun yani bence o kitabı. E, bu da Ülker Abla. E, Seray Şahiner'in kitabında, Antabus kitabında Ülker Abla da geçiyordu. Ben öyle hatırlıyorum. E, umarım öyledir. Yani orada bir kadın daha vardı ve Ülker Ablaydı diye hatırlıyorum. E, onun hikayesi bence bu da. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum, inşallah öyledir. Çok merak ettim. Böyle değişik kapak tasarımında böyle çok güzel dokusu falan farklı bir tasarımı var. Yine bunu da okuduktan sonra sizlerle yorum olarak paylaşırım. Tek yorum olarak eğer çok beğenirsem. Az beğenirsem zaten yorumu normal şekilde yaparım ama çok beğenirsem tek kitaplık bir yorum videosu yapmayı düşünüyorum bu kitap için. Bu şekildeydi. Bilmiyorum, inşallah güzeldir. Ben Seray Şahiner'in tarzını beğeniyorum ve başka kitaplarını da okumayı planlıyorum. Bu da okuyacağım ikinci kitabıydı. Bu galiba yeni çıktı. Yani ben bunu yeni gördüm ama evet, yeni çıkmış. iki bin yirmi bir birinci basımı diyor. Ekim iki bin yirmi bir. Evet, yeni çıkmış. Doğru hatırladım. Dikkatim çekti ve almak istedim. Yine indirimdeydi. on iki ya da on liraya aldım galiba Amazon'da. Bakabilirsiniz tabii ki siz de. Ve yine bir diğer kitabım İsimsiz Kız. Ben böyle psikolojik gerilim okumayı gerçekten çok seviyorum. E, bu da onlardan birisiydi. Uzun zamandır almak istiyordum ama diğer sitelerde böyle çok pahalıya satılıyordu. Bu Efesus Yayınları'nın bir kitabı bu arada ve ciltli bir kitap olduğu için tabii ki e, kolay kolay da indirime girmiyor. E, ben de indirimde görünce yine Amazon'da almak istedim. Şöyle kapağını size göstereyim. Aslında çok güzel değil içi ama kırmızı böyle. Böyle birazcık Hasan Ali Yücel klasiklerine benzettim hafiften. Ama bu bayağı kırmızı, o birazcık daha bordoya kaçıyor galiba ama bu şekilde güzel, sevebilirim diye düşünüyorum. İçi boş. Keşke buraya da bir resim falan bir şey yapsaydınız. Güzel olabilirdi. E, merak ediyorum. Bunun da yine çok farklı bir konusu var. Bir deneyle başlıyor galiba. Sonra deney farklı bir yerlere gidiyor falan. E, parasız birinin üzerinden anlatılıyor. Yani bilmiyorum. Aynen, masum birkaç soruyla başlayan araştırma zaman geçtikçe bambaşka bir hal almaya başlıyormuş. Ee, Aynen, bir oyunla ilgili falan filan. Yani psikolojik gerilim olduğunu bildiğim için aldım aslında. Ve konusu hoşuma gittiği için aldım. Umarım severim ve sizlere tavsiye edebilirim. Yine psikolojik gerilimle alakalı birkaç tane kitap okumuştum. Onun da videosunu çekmiştim. Eğer bakmak isterseniz, hoşunuza giderse, gerilim kitapları seviyorsanız, özellikle psikolojik gerilim, yine şuraya link bırakıyorum. Oradan bence bakabilirsiniz. Sizin de hoşunuza gider diye düşünüyorum. O videom da bayağı iyi izlendi. <laughs> Normalde o kadar izlenmiyorum ama o bayağı iyi izlendi. Şaşkınım yani. E, bu da psikolojik gerilim kitabımın sonuncusuydu. Bir de ben iki tane daha kitap, pardon üç dört tane daha kitap aldım daha öncesinde. Bu videoda onları da göstereyim. Hazır video çekiyorken onları da görmüş olun diye düşünüyorum. Göstermemiştim. Okuma maratonunda göstermiştim. Ama çok fazla okuma maratonları izlenmediği için o kitapları da siz görmediniz. O yüzden onları da tekrar size de göstereyim. Hemen alıp geliyorum o kitapları. Evet, kitaplığımdan kitapları alıp geldim. Bunları da yeni almıştım. Sizlere göstermek istiyorum. İlk olarak Barış Bıçakçı'dan Bizim Büyük Çaresizliğimiz kitabını almıştım. Yine okuma maratonunda göstermiştim bunu. Görme, görmeyenler için tekrar göstermek istedim. Ben Barış Bıçakçı'yı çok merak ediyorum. O, bu kitabı çok övülüyordu. Ben de ilk bununla başlamak istedim okumaya. Umarım severim. Güzel, arka kapağı da bayağı ilgi çekici bence. E, şans vereceğim. Eğer beğenirsem diğer kitaplarını almak istiyorum. Barış Bıçakçı ile ilgili şöyle bir şey var. Bir kere okuduğun zaman bütün kitaplarını okumak istiyormuşsun. Yani yorumlarda ben o şekilde görmüştüm. Ben o yüzden merak ettim. Bakalım inşallah severim. Bu arada kapak tasarımını da gerçekten çok beğendim. Bu yazarın kapak tasarımlarını çok güzel yapmışlar. Çok beğenerek baktım açıkçası. Hepsi birbirinden güzeldi. İsimleri de öyle. Bir diğer kitabım yine merak ettiğim kitaplardan Küçük Kadınlar. Klasik olduğu için aldım ve yine merak ettiğim için aldım ama bu kadar kalın olduğunu bilmiyordum. Bunu biraz sonralara erteleyeceğim. Hemen okumayı planlamıyorum. Ama dursun dedim. Hazır indirimde görmüşken almak istemiştim bu kitabı da. Yine okuduysanız yorumlarınızı merak ediyorum. Sevdiniz mi, sevmediniz mi? Galiba bunun filmi ya da dizisi mi vardı? Öyle hatırlıyorum bu kitapla ilgili. Bir diğer kitabım Küçük Prens. Zaten bunu okuyup bitirmiştim. E, görmüşsünüzdür, yorum da yapmıştım. Ama yeni aldığım kitaplardan. Siz görmediğiniz tekrar paylaşmak istedim. Ve bir sonraki kitabım da son kitabım yine Çocuk Yasası. McEwan'ın kitabı. Sonsuz Aşk okuyup beğendiğim için Çocuk Yasası'nı da almıştım. Bu yazarın kitaplarını toplamak istiyorum aslında. Böyle bütün kitaplarını okumak istiyorum. Birkaç tane kitabı sevilmiyor ama ben yazarı sevdiğim için onları da sevebileceğimi düşünüyorum. Bakalım, umarım hepsini severim. Bir de son olarak bu paketi açmayı unuttuk sizlerle. Bunu da açalım. Ben şöyle önceden açmıştım zaten. Şöyle bir sticker seti aldım. Atayım şunu. Şu şekilde, aslında daha büyük gelir diye düşünüyordum ama şu şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde sticker seti. Şöyle.
Fabox galiba öyle okunuyor. O markanın sticker setini aldım. E, ajanda alacağım ben ama indirim bekliyorum. Şu anda gerçekten e, Kasım'dayız şu an. Yok. Kasım Aralık'a geçeceğiz neredeyse. Az kaldı. E, almak istiyorum aslında ama şu an gerçekten çok pahalı. Belki Aralık ayında indirim yaparlar düşüncesiyle bekletiyorum ama yapmazlarsa da mecburen alacağım ya da Ocak ayında alırım ajandayı, bilmiyorum. İndirim beklediğim için şu an beklemedeyim ama ajanda alacağım ve onun da yine videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama almadan önce bu indirimdeyken almak istedim. E, bu sene böyle sticker merakı sardı beni. Bilmiyorum, böyle süslemek istiyorum. O yüzden bunu aldım. Şöyle size göstereyim birkaç sayfa. Şöyle yapılacaklar stickerları var. Bu şekilde yine yazılar var. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bunu yine ayrıntılı bir şekilde ben e, video olarak çekeceğim. Orada tabii daha iyi görürsünüz. Şu şekilde çok güzel. Yani bence herkese uygun stickerlar var diye düşünüyorum. Hatta kaktüslü falan da vardı. Şöyle. Kaç tane biliyor musunuz? yedi yüz yetmiş adet sticker'dan oluşuyor. Şu harfler de var. Birkaç tane göstereyim merak edenler için. Almak isteyenler için. Çünkü diğer videoyu ben büyük ihtimal Ocak ayında çekerim. O zamana kadar belki almak istersiniz. Şu an indirimde Amazon'da bu. Sticker yazarsanız çıkar. Şu şekilde kaktüsler çok güzel ya. Kaktüsler harika. <laughs> Beğendim, bayağı iyi. Yine şöyle. Yani bu şekilde kalpler var en sonunda. Gösteremediğim bir sürü yer var. Tabii ki hepsini gösteremeyeceğim. Yani bayağı çok. Şöyle sade bir sayfası var yine. Stickerları. Yine bu şekilde. Yani gösterebildiğim kadar gösterdim. Bence güzel. Bu şekilde süslemeler yapmayı seviyorum ben. E, renkli kalemler de almıştım zaten. Onlarla uyum içerisinde olabilir diye düşünüyorum. yedi yüz yetmiş tane sticker'dan oluşuyor. Böyle yakından da göstereyim size almak isteyen varsa diye. Bu şekildeydi. Umarım severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Alışveriş videolarını ben de çok özlemişim. Çekmeyi de özlemişim. Umarım siz de izlemeyi özlemişsinizdir. Benden bu kadar. Şimdilik gidiyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.